Herkese merhaba arkadaşlar. Amaçsız Oyuncu kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Camtasia Studio 8 nasıl kullanılır anlatacağım. Hemen geçelim. <clears throat> İlk önce beyler Camtasia Studio'muz ve Movie Maker anlatacağım nasıl olacağını. Ben ondan video başlamadan önce bir tane video çekmiştim öylesine bir 3 dakika 3 saniyelik bir tane video. Buna mesela şarkı falan arkasına nasıl eklenir onu da öğreteceğim. Şu an benim arkamda da şarkı var. Biliyorum çünkü yapacağım. Beyler şimdi videomuzu alıyoruz. İlk önce Camtasia'yı göstereceğim. Bunu alıp bunu buraya atıyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Sonra şunu buradan böyle track de açabilirsiniz. Böyle track 1, track 2 falan filan. Bunu alıp bak track 1'e koyun veya track 2'ye, fark etmiyor. Bunun sesi bu. Böyle bunu yükseltebilir, açabilirsiniz. Çok uzun ki az olduğu için şey yapmıyor. Şimdi intro falan ekleyebilirsiniz. Dur ben şunu bir tam ekran yapayım. Daha iyi anlayabilirsiniz. Mesela bak videomuz böyle. Sonra bunu açıp buradan da kapatıyorum. Böyle video. Şimdi buna intro falan nasıl ekleyeceğiz? Beyler normal bir tane intronuzu alıp buraya koyu atıyorsunuz. Ben zaten benim kendi intromu koyayım. Bunu şöyle bir yana çekip şunu böyle bir yana çek. Şunu birleştirin ki ses kayması olmasın beyler. Sonra track 1'in altına atın. Dur bir. Şu an videoda olduğum için biraz şey olabiliyor. Heh. Bunu yana çekin. Şunu direkt tam şuraya koyun. Böyle. Şimdi intromuzu geçtikten sonra tam buraya gelecek. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi video böyle başlıyor sonra. Dur isterseniz introyu da göstereyim. Böyle falan filan. Böyle yapıyorsunuz. Mesela bunun arkasına nasıl şarkı eklenir? Buradan track bir tane daha açın. İstediğiniz bir tane zaten önceki videomda göstermiştim video nasıl indirilir diye. Ondan onu izleyip şey yapabilirsiniz. Buradan bir tane şarkı bulun. Mesela şu olabilir. Bunu atın buraya. Attıktan sonra ama videonun tam üstünde olması lazım. Introyu da doğru eklersin. Ay şuraya atın beyler. Introyu da eklersin. Introyu da şarkı gelir. Bunu böyle yapabilirsiniz. Dur be. Şimdi tam bir hizasına doğru getirin. Şunu bu videoyu böyle tam şöyle çekin böyle. Videonun tam şeyine, bitişine kadar yapın. Yoksa çok kötü olur videonuz. Ne videoymuş anasını? <laughs> Şarkıymış. Hı. Şöyle şuna kadar ekleyin. Şimdi video bak şurada açalım bir.
Gördüğünüz gibi beyler bak. Dur şuradan bir çıksın. Gördüğünüz gibi arkadaş şarkı ekleniyor. Böyle bunu nasıl editlerim? Şimdi bunu her şeyini yaptıktan sonra introsunu falan filan yaptıktan sonra bak Produce and Shark. Ha dur, size şeyleri falan ekleteyim. Beyler bunu bak tıklayıp nereye ekleyeceğinize göre şey yapabilirsiniz. Mesela şurada abone ol şeyi falan filan koyabilirsiniz. Abonenin tam karşısına böyle buraya bas şey yapabilirsiniz falan filan. Bunu sağ tık yapıp delete yapıp kaldırabilirsiniz. Sonra bu zoom falan böyle G ileri falan filan. Şöyle anladığınız gibi. Hani YouTuber'lar yapıyor ya tam böyle falan filan işte. Böyle yapabilirsiniz bunu da. Bunu böyle genişletip şey yapabilirsiniz. Yapın böyle de. Sonra bunlarda bir şey yok. Bu şeyler, banlar falan filan. Sonra bunu pro, yani tam şu Produce and Share. Buna tıklıyorsunuz. Buradan YouTube atacaksanız bunu falan filan boş verin siz. Şu MP4 only 720p'ye tıklayın. Bunlara tıklamayın. Bunu tıkladıktan sonra ileri deyip buradan buna tıklayıp buradan istediğiniz indirilenleri masa üstüne, ben masa üstüne kaydedeceğim. Videonun ismi falan filan gerek yok. Ben direkt kaydedeyim. Son deyip videomuz renderleniyor. Evet Mila. Videomuz renderlendi. Gördüğünüz gibi böyle olup son deyip burada size bir şey istiyorsa dur şundan bir çıksın. Böyle falan filan. Burada geldi ya. Bunda var mı? Buna gerek yok. Hayır deyip son deyip bitirebilirsiniz. Şimdi gördüğünüz gibi böyle oluyor. Şimdi gördüğünüz gibi videomuz renderlendi. Bundan çıkalım. Ya da çıkmayalım, dur. Şunlardan bir çıkalım biz. Çünkü ben videoyu editleyeceğim için. Bu neymiş lan? Hı. Tamamdır beyler. Bundan çıkın. Şunu da ben sileyim. Nerede o? Evet beyler, bu video 10 like gelirse size neydi? Counter Strike 1.6'da hack videosu paylaşacağım. Hem wall var. Hem, bak bu wall. Bu da aim ve wall. Ben çoğunlukla wall kullan derim. Hiç kullanmayın beyler fazla. Oynayacaksanız güzelce oynayın. Beyler bu videomu video çek, videomu şey yapın. Buraya gelin. Buraya atın. Attınız. Bekleyin dur.
Videoyu şuraya bir koyayım da. Videoyu alın. Niye buraya atılmıyor? He, buradan seçip de atıyoruz, doğru ya. Şey alışmışım masa üstünden. Buradan bir tane videonu seçin. Mesela video yazalım. Dur şurada hemen çıksın video. He, şeyle çektiğim için neydi? Bandicam'le çektiğim için böyle oluyor. Siz dur. Benim Bandicam'le çektiğim şey yok mudur? Ben beyler bir gidip gel. Evet beyler, ben bir tane hemen 2 dakika Bandicam'den video çektim. Bunu alıp Movie Maker'ın neden bilmiyorum olmadığını. Bunu atıyorsunuz. Gördüğünüz gibi buraya geliyor. Şurada beyler şey var, gördüğünüz gibi dosya 11. Bunun dolduğunda dolsun bir. Dolsun bakalım, dolsun. Tamam beyler, doldu. Bak gördüğünüz gibi bu videomuz. Introyu da ekleyelim. Dur bir. Amaçsız oyuncu intro. Belki bunda olmayabilir, bilmiyorum. Aha, oldu lan. Dur şuraya koyalım. Yüklensin bir. Evet beyler, oldu. Bu arada 7 dakika olmuş. Gördüğünüz gibi açalım. Ben de biraz kasıyor. Böyle. Bunu da böyle yapabilirsiniz. Buradan web kamera videosu falan diyor. Buradan facecam'inizi falan şey yapabilirsiniz. Buradan video veya şey ekleyebilirsiniz, fotoğraf. Başka animasyonlara girin. Mesela video giriş mi? Tam burada girişi nasıl olsun diye. Al. Gördüğünüz gibi böyle başlıyor. Böyle yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi böyle oluyor. Böyle yapabilirsiniz. Burada süre, hız falan filan diyor. Görsel efektler mesela böyle yapabilirsiniz. Renk falan filan. Buradan anlatım falan filan, bunları siz bilirsiniz. Evet yani bu videomuz da bu kadar. Daha çok böyle videonun gelmesi için aşağıdan kesinlikle videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.